Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta e, Yopmail hesapları vereceğim yine. Bakın burada bir, iki, yeni dört tane almışım. Neyse. Ee, ilk hesap. Böyle arkadaşlar. En Leri ile veri var. Böyle geri karakterler. Gmail'e geçelim biz hızlıca. Deney dokuz yopmail nokta com arkadaşlar. Ee, şimdi diğer Gmail'e geçelim. Arkadaşlar şu geçelim ikincimize. Böyle. Buna en yüksek kapalı Mortis. Durun bir dakika, bekleyin arkadaşlar. Mail'i gösteriyorum. Deney sekiz yopmail nokta com. Şimdi şunu en yüksek kupalı hesap üç üç buçuk bine yakın bir maçtaymış arkadaşlar. Giriyoruz. Gmail'i, ay Yopmail'e, hep Gmail'e alışmışım. Deney on altı yopmail nokta com'da e-postayı değiştire basmışım. Hesabı değiştire basıyorum. Ve son hesabımız beyler. Buna da geçiş yapalım. Çok kısa video oldu. Hepsini izlerseniz o yüzden. Şöyle bir hesap Sem var. yirmi. Evet, göremeyenler için tekrar göstereyim. Çok hızlı geçtim de. Deney yirmi. Bu güzel bir e, ekran fotosu alayım diyeceğim de. Tamam bunu. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atın, abone olun ve arkadaşlar kulübe gelmeyi unutmayın. Hiçbir şekilde Yopmail hesapları kulübe sokmuyorum arkadaşlar. So böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atın, abone olun ve bay bay.